Mutlu günler. Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Turgut Özay. Biliyorum hepiniz çok sıkıldınız, evde oturmaktan yoruldunuz. Ama bugünlerde yapacağımız fazla bir şey yok. Çünkü bilim insanları evde kalmamızın önce kendimiz, sonra ise sevdiklerimiz için çok önemli olduğunu söylüyorlar. Ve onlara güveniyoruz, onların çalışmalarını destekliyoruz ve hep birlikte bu pandemiden kurtulmak için de açıkçası gün sayıyoruz. Sizler de biliyorsunuz ki doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanları, ambulanslarda görevli olanlar, kolluk kuvvetleri hepsi bugünlerde bizim için adeta pervane oluyorlar. Bize düşen görev ise sadece evde kalmak. Ama evde bile olsa yine kişisel mesafemizi korumak, el hijyenimizi yerinde yapmak ve tabii ki bilim insanlarının söylediği kurallara harfiyen uymak. Eğitim Merkezi'ne tekrar hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bugün Eğitim Merkezi'nde iki tane kıymetli konuğum var. Konuklarımdan bir tanesi Yeditepe Üniversitesi Öğrenci Dekanı Doçent Doktor Bülent Kılıç. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler iyi misiniz?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Ve diğer konuğum yine Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisi ama aynı zamanda da Model Birleşmiş Milletler Kulübü Genel Sekreteri. Sayın Genel Sekreterim hoş geldiniz. Umur Kervancıoğlu.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız? Siz de iyisiniz.
Sağ olun, ben de iyiyim. Siz?
Ben de iyiyim. Hocam benim hayatımdaki ilk Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Butros Gali, daha öncesinde de Perez de Cuellar vardı ama 80'li yıllardaydı galiba o. Bildiğim üçüncü genel sekreter <laughs> beyefendi oldu. Sizinle başlamak istiyorum hocam izninizle. Doçent Doktor Bülent Kılıç, Yeditepe Üniversitesi Öğrenci Dekanı. Öğrenci Dekanlığı nedir hocam?
Öğrenci dekanlığı, öğrencilerin okudukları bölüm dışında üniversite deneyimi boyunca aldıkları tüm hizmetleri sunduğu merkez diyebilirim. Yani sunduğumuz merkez. Yani biz öğrencilerin üniversiteye ilk geldikleri anda karşılayan birimiz. İsmi yeni gelen danışmanlığı. Okulumuza yeni gelen tüm öğrencileri ilk yıl onlara eşlik edecek bir deneyimli öğrenciyle eşleştiriyoruz ve bir akademik yıl boyunca bu rehberlik desteğiyle öğrencilerin liseden üniversite yaşamına uyumunu kolaylaştırıyoruz. Aynı zamanda bireysel akademik gelişim dediğimiz öğrencinin ilk yılda özellikle akademik başarısı düşük olan öğrencileri bölüm başkanıyla, akademik danışmanıyla takip ettiğimiz bir sistemimiz var. Erken müdahale diyebiliriz buna. Başarısı düşük olan öğrencilerimizi desteklemeye çalışıyoruz Bu yine yeni gelen danışmanlığı fonksiyonu altında.
Anladığımı söyleyeyim hocam, izninizle, lafınızı bölüyorum kusura bakmayın ama o zaman öğrenci liseden üniversiteye geldiğinde, kapıdan girdiğinde aslında ilk sizinle, sizin biriminizle karşılaşıyor.
Evet, öğrenci dekanlığı olarak karşılıyoruz ve onları deneyimli öğrencilerle eşleştiriyoruz. Bu deneyimli öğrencilere biz akran rehberi, akran danışmanı diyoruz.
O ne kadar önemli bir şey değil mi aslında?
Evet, onları da çok kıymetli gerçekten de.
Evet.
Onları da aslında hem seçiyoruz hem de eğitiyoruz ve bütün bir yıl boyunca karşılaştıkları güçlüklerin üstesinden gelmesi için sürekli süpervizyon dediğimiz toplantılar yaparak destekliyoruz. Dolayısıyla onların kişisel gelişimlerine 15 tane ya da 12 tane öğrenciye rehberlik etmek gibi bir beceri ekler iken aynı zamanda yeni gelen öğrencinin de üniversite yaşamına uyumunu kolaylaştırmış ve desteklemiş oluyoruz.
Harika. Beyefendi de okulumuza geldiğinde ilk aynı tecrübeyi mi yaşadı?
Bu programı yeni başlattık aslında ama Umur bizim üniversitemizin yine öğrenci dekanlığının önemli fonksiyonlarından birisi olan kulüpler ve öğrenci etkinlikleri imkanlarından yararlanan bir arkadaşımız. Bence o biraz da o nasıl deneyimden geçti, o anlatsın.
Evet, kendi cümleleriyle gerçekten de. Evet, Umur Kervancıoğlu. Nasıl bir deneyimle başladınız üniversiteye ve şu an Model Birleşmiş Milletler Kulübü değil mi?
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Model Birleşmiş Milletler Kulübü'nün aslında ben size ne yaptığıyla ve ne olduğuyla anlatmaya başlayayım.
Lütfen Sayın Genel Sekreterim.
<laughs> Birleşmiş aslında tamamen birebir Birleşmiş Milletler'in simülasyonunu yapıyoruz biz kulüp olarak.
<laughs>
Kulüp olarak etkinlikler düzenliyoruz. Konferans adını verdiğimiz ve liselerden, üniversitelerden, yurt dışındaki okullardan kulübümüzün etkinliğine katılan insanlar oluyor, katılımcılarımız. Bunlar ülkeleri, ülkenin o günkü problemlerini tartıştıkları komiteler içinde birbirine sorunları çözmeye yönelik işte bir İngilizce ana dilimiz tabii ki. İngilizce olarak konuşmalar yapıyorlar. MUN, yani daha doğrusu Model Birleşmiş Milletler Kulübü olarak bunu yapıyoruz. Ama tabii ki bizim asıl amacımız, daha doğrusu benim asıl amacım bu kulübe girmekte ve Yeditepe Üniversitesi'nin bir öğrencisi olarak asıl amacım bu kulübün bana ilerideki hayatımda neler katabileceği, daha doğrusu iş hayatımda nelerle daha kolay başa çıkabileceğim, bana daha neler katabileceğini düşünerek başladım ben.
Bu bahsettiğiniz, hani dediniz ya sorunları belirliyoruz, onların üzerine çalışıyoruz. Bunlar güncel sorunlardır yoksa vaka yaratıp onun üzerinde mi çalışırsınız?
Güncel olanlar da var, vaka yaratıp da yapabildiklerimiz var. Bunlar yani çok çeşitli, tamamen o anki konulara nasıl bakış açımıza bağlı olarak değişiyor.
Birkaç örnek.
En son hangi konuyu işlediniz mesela? Yani kusura bakmayın hocam, sordum da.
Örnek, aynen ben.
En son En son ki etkinliğimiz Kasım sonundaydı.
<laughs> Korona.
Yok, korona <laughs> o zaman daha etkin değildi. O zaman en son yanlış hatırlamıyorsam çevre, ekoloji olarak geri dönüştürülebilir, yenilebilir atıklarla ilgili bir şeyimiz vardı ve bayağı da geri dönüşler almıştık oradan.
O endüstri mühendisliği tasarım bölümü bunu çok beğenmiştir, evet, mutlu olmuşlardır bundan eminim.
Doğru.
Hocam yine sizinle devam etmek istiyorum izninizle. Öğrenci dekanlığı her üniversitede olan bir birim midir?
Ya aslında giderek daha fazla yaygınlaşmaya başladı. Çok olduğunu söyleyemeyeceğim ama genel olarak kabul görmeye başlayan bir yönetim fonksiyonu, üniversite yönetim fonksiyonu diyebilirim. Bizler bir sürü hizmeti, bir sürü derken işte bir tanesi az önce söylediğim yeni gelen danışmanlığı, bir diğeri Umur'un da destek aldığı kulüpler, öğrenci etkinlikleri birimi, psikolojik danışma rehberlik servisi. Bizim diğer üniversitelerden farklı olarak sağlıklı beslenme ve diyet uzmanlarımız var. Öğrencilerimize diyet danışmanlığı verdiğimiz. Genellikle şöyle oluyor. Üniversite sınavına hazırlanırken pek dikkat etmiyorlar kilo alıp verme konusuna ve geldiklerinde biz onları <laughs> evet.
Çocuklar uyumuyor bile hocam. Dikkat etmek ne demek yani tabii ki.
Dolayısıyla biz onları o sınava hazırlandıkları dönemde aldıkları kiloları vermek için hizmetler sunuyoruz. Tüm üniversite yaşantısı boyunca bu desteklerden yararlanabiliyorlar. Devamında spor müdürlüğümüz var, öğrenci dekanlığı altında. Yaklaşık üniversitemizde 600 tane sporcu 40'tan fazla takımımızda görev alıyorlar ve bu sporcuların 600 tanesinin yaklaşık 100 tanesi milli sporcu ve spor bursu, üniversitemizin verdiği spor burslarına yararlanıyorlar. Dolayısıyla hem spor takımlarında olmak öğrencinin kendi gelişimine ve okul başarısına katkı sağladığı gibi bizim de gurur duyduğumuz bir süreç. Sonrasında da öğrenciler işte Umur gibi 3. 4. sınıfa geldikleri zaman ne olacak benim kariyerim derdine düşüyorlar. Öğrenci dekanlığının önemli bir fonksiyonu da kariyer gelişim merkezi. Ve bizim mezunlarla ilişkiler ofisinde yürüttüğümüz bir kariyer gelişim merkezimiz var, işlerinde yürüttüğümüz. Dolayısıyla orada da öğrenciler CV nasıl hazırlanır, motivasyon mektubu nasıl yazılır, prova mülakatlar nasıl yapılır, nelere dikkat etmek gerekir, vaka çalışmaları nasıl yapılır. Daha yıllardır yapıla gelen kariyer festivali gibi genel geçer yaygın uygulamaların yanında biz öğrencilerimize birebir kariyer danışmanlığı hizmetleri de veriyoruz. Bunları bugünlerde bir de online'a taşıdık. Online mülakat yaparken nelere dikkat etmek gerekir? Online görüşmeler nasıl yapılabilir? LinkedIn'de networking becerisi, kişisel ağını geliştirme becerisi nasıl geliştirilebilir? Bunlara bakıyoruz. Totalde bir beceri geliştirme yolculuğu aslında bizimki öğrenciler için.
Hocam öğrenci dekanlığı yurt dışındaki üniversitelerde böyle hakikaten en gözde ve en önemli alanlardan bir tanesi aslında. Çünkü bütün fakültelerin öğrencileri, daha doğrusu bütün öğrenci kaynağı aslında sizin biriminizle birebir ilgili.
Doğru.
Ben notlarıma bakarken şunu gördüm, yaklaşık 23 bin öğrenciye sahipsiniz ve bu demek ki 23 bin öğrenci, 23 bin adet ideal, 23 bin adet düşünce ve 23 bin adet problem, sorun.
Öğrencimiz var. Problem, <laughs> sorun, tutku, heyecan.
Bununla başa çıkmak zor değil mi?
Aslında çok keyifli ve heyecanlı, öyle söyleyeyim. Biz bunlarla başa çıkabilmek için bir kere iyi bir takımımız var. Bu takım olma kültürünü arkadaşlarımıza da, öğrencilere de aktarıyoruz. Onlar da kulüplerde aslında bir takım gibi hareket ediyorlar. Dolayısıyla bir parça bunu ne kadar delege edebilirsek, ne kadar yaygın hale getirebilirsek üstesinden gelmemiz o kadar kolay oluyor. Yönetimimiz de sağ olsun bizi çok destekliyor bu konuda. Bu tam bir kolektif bir faaliyet gerçekten de. Ortak akılla hareket ediyoruz. Bu kadar dinamik, bu kadar kültürel çeşitliliği olan bir üniversitede ders dışı bütün hizmetleri öğrencinin tek elden, tek bir merkezden alabiliyor olması bence çok önemli ve kıymetli. Biz onlara çok kıymet veriyoruz. Sadece dinleyerek de aslında kıymetli olduklarını hissettiriyoruz.
Geçtiğimiz yıllarda ben bir olaya şahit olmuştum. Sizin yurtlardaki öğrencilerin bir talepleriydi. Tabii orada kaldıkları için yeni bir kafeterya açılmasını talep etmişler sanırım. Sayın Rektör Canan Aykut Bingöl, Profesör Doktor, kulakları çınlasın. Hocam dedim, peki ne yapacaksınız? Yapacağız tabii ki dedi.
Evet.
Hemen dedi, öğrenci dekanlığımız dedi konuya el koyacak dedi. Gerçekten ihtiyaç var mı? Onu tespit edeceğiz ve bunu en iyi şekilde gerçekleştirmeye çalışacağız dedi. Gerçekten insanın öğrenci olası geliyor.
Evet.
<laughs> Ne diyeyim hocam?
<laughs> Duyuyoruz ve yani öğrencilerimizi dinliyoruz gerçekten de. Bazı şeyler var bizim kaynaklarımıza, imkanlarımızla dönüştürebileceğimiz, yapabileceğimiz. Kampüsümüzdeki yurtlar 20 yıl önce yapılmış. Benim bildiğim kadarıyla bu sene renovasyonlar yapılacak. Biraz daha güncellenecek ve çağın ihtiyaçlarına göre, öğrencinin neslin ihtiyacına göre yeniden tasarlanacak. Bu ihtiyaçlar karşılandıkça biz öğrenci memnuniyetinin arttığını, yakınma ve şikayetlerin azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu bizim için son derece kıymetli. Ürettiğimiz en önemli davranışsal sonuç, öyle söyleyeyim. Öğrencinin büyüme ve gelişmesine destek olmak kadar kurumdaşlık kültürü aşılamak. Çünkü kapıdan içeri giren öğrenci bizden mezun olduktan sonra yaşam boyunca o üniversitenin mezun olma kimliğini taşıyacak. Biz o aidiyet duygusunu aslında ilk günden karşılayıp, yani oluşturmaya çalışıp mezun olduktan sonra da yaşam boyu sürmesi için yoğun çaba sarf ediyoruz.
Hocam ben bunun hissini geçtiğimiz bölümlerden bir tanesini aldım açıkçası. Programa katılan doçent Serkan Topaloğlu ve Müge Bezgin vardı. Yine mezunlarınızdan bir tanesiydi. Kendi girişimini oluşturmuş. Müge Hanım karşımda konuşurken böyle birkaç yıldır işletmesini kurmuş ve hayata atılmış birisi olarak ben bir his aldım ondan. Sonra ne kadar süre oldu dedim. Bir yıl dedi.
Nasıl dedim, bir yılda mı başardım bütün bunları? Evet ama daha öncesinde dedi, biz dedi içeride dedi çalışıyorduk dedi. Tam sizin söylediğinizle örtüşüyor aslında bunlar. Ya genç arkadaşlarımızın herhalde kulüplerdeki faaliyetlerinin aslında ana amacı onları hayata hazırlamak.
Evet, aslında tam da orada öğrencilerimiz kulüp faaliyetleriyle yaklaşık bizim 50 tane kulübümüz var ve sadece 7'şerden 350 tane öğrenci yönetimlerinde yer alıyor. Bir de bunların hizmet verdikleri paydaşlar var. Üniversite paydaşları, üniversite dışı paydaşlar. Öğrencilerimiz kulüp faaliyetlerinde aktif rol alan öğrencilerimiz özellikle proje yönetimi, bütçe yönetimi, yazılı iletişim becerisi, ondan sonra girişimcilik, liderlik, takım geliştirme ya da takım içinde takımla birlikte hareket etmek gibi bugün iş hayatında her zaman lazım olacak becerileri daha üniversitede okurken deneyimleyip geliştirebiliyorlar. Bazen birbirleriyle uyumsuzluklar yaşıyorlar. Bize de aktarıyorlar bunları.
Kesin.
<laughs> O uyumsuzlukları da birlikte nasıl çözebileceğimize onlara rehberlik ediyoruz. Dolayısıyla onlara yapabilirsek, benim en büyük hayallerimden birisi, ideallerimden birisi, tıpkı iş hayatında olduğu gibi kulüplere de bir performans değerlendirme sistemi getirebilmek. Bu yıl ne ürettiniz? Önünüzde neler var? Önümüzdeki yıl ne üreteceksiniz? Birlikte 2-3 kulüp bir araya gelip birlikte ne üretebilir? Mesela bizim bu yıl çok güzel etkinliklerimizden bir tanesi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliğiydi. O etkinliği düzenleyen İş Hayatında Kadın Kulübümüze destek olan fotoğrafçılık kulübümüz, sinema televizyon kulübümüz vardı. Onlar da onların çekimlerini yaptılar, fotoğraflarını yayınladılar. Sosyal medyada daha güzel görünmesi için uğraştılar. Dolayısıyla kolektif bir iş üretme kültürü de aslında yerleştirmeye çalışıyoruz. Ve bu mezun olduktan sonra da onunla birlikte gidecek olan bir kalıcı beceri aslında.
Evet, bu özellikleri aldınız mı?
Aldım.
Peki.
Doğru, gerçekten aldım.
En önemsediğim şeylerden bir tanesi de az önce hocamın da söylediği gibi bütçe yönetimi.
Evet.
Çünkü hakikaten hocam genç arkadaşlarımızın mezun olduktan sonra hayal kırıklığı yaşamaması için bence en önemli noktalardan bir tanesi bütçe yönetimi. Siz kulüplerde bunu nasıl yönetiyorsunuz, nasıl başarıyorsunuz?
Şöyle, biz yaptığımız etkinlik üzerinden bunu en iyi anlatabilirim size. Yaptığımız konferansta düzenlediğimiz etkinlikte katılımcılar belli bir ücret ödüyorlar. Ve bu ücret dahilinde işte bizim okulumuzda konaklıyorlar ya da herhangi bir böyle bir konferansımızın kendi kullandıkları materyallerin de ücretini almış oluyoruz. Bundan ötürü mesela bir öngörümüzün olması lazım. Kaç kişi konferansımıza katılacak, neler almamız lazım, neler yapmamız lazım ve buradaki gelir gider dengemizi sağlamamız gerekiyor. Ve bunun için de Bülent hocamla beraber çalıştığımız işte öğrenci dekanlığı bize yol gösteriyor. Bunları şöyle yapabilirsiniz, bunu buradan isterseniz ayarlayabiliriz, alabiliriz ya da bunları böyle yaparsanız ileride daha sorun yaşamazsınız. Kulübün bütçesi dengesi açısından daha rahat olursunuz gibi.
Yani bunların bu konuda hem kendim öğreniyorum hem arkadaşlarım <laughs> öğreniyor, kulüp üyelerimiz, hem de bize yol göstermiş oluyor öğrenci dekanlığı.
Onların mesela sponsorluk görüşmeleri yapıyorlar. Yani
Hayattaki en zor şeylerden biri hocam o.
evet, gerçekten çok zor bir şey.
Sponsoru bulmak, <laughs> yani bulmak dediğim yani görüşmek için sponsoru bulmak zaten zor, bir de onu ikna etmek daha da zor.
Evet. Bulmak. Evet. Hem oralarda ikna müzakere becerisi geliştiriyor. Hem o önce bu iletişim başlıyor. Yazılı başlıyor. Ondan sonra toplantılara katılıyorlar. Böylelikle aslında iş hayatına yavaş yavaş temas etmeye başlıyorlar. Sponsorluk görüşmelerinde de en kritik konu kaynak yaratabilmek. O kaynağın, o gelirin üniversite hesaplarına doğru bir şekilde kaydedilmesi, şeffaf, denetlenebilir olması, izlenebilir olması bizim öğrencilere ahlaki gelişim olarak da özellikle aşılamaya çalıştığımız bir kültür. Çok ziyadesiyle önemsiyoruz bunu ve bu konuda bu sene önemli kilometreler kat ettiğimizi söyleyebilirim.
Hocam bugünlerde şimdi herkes evlerinde, öğrencilerimiz de evlerinde uzaktan eğitim alıyorlar. Peki öğrenci dekanlığı bugünlerde ne yapıyor?
Çok güzel. Bizim öğrenci dekanlığında kültür sanat birimimiz var. Kültür sanat birimi özellikle öğrencilerimizin, kültür sanatla uğraşan öğrencilerimizin işte bir iki şarkılık performansını, bir fotoğraf çekim deneyimini, videosunu paylaşıyor hesaplarından. Dolayısıyla kendi kaynaklarımız, yani kendi öğrencimiz bu dönemde evinde nasıl bir kültür sanat faaliyeti ile uğraşıyorsa onu paylaşmasına, onu duyurmasına yardımcı oluyor. İkincisi, biz öğrencilerimizin az önce söyledim, ruh sağlığı ve beslenmesi bizim için son derece önemli. Biz bu hizmetleri sunuyoruz fiziki olarak. Şimdi bu dönemde de online ruh sağlığı desteği, online diyet danışmanlığı ve beslenme uzmanlığı hizmetleri sunuyoruz. Online az önce söylediğim kariyer danışmanlığı hizmeti sunuyoruz. Aslında biz fiziki olarak uzak olsak da online'da da onların yanındayız. Onların gelişimlerini ve bu dönemki ihtiyaçlarını hizmetlerimiz dahilinde karşılamaya devam ediyoruz.
Öğrencilerin en sevdiği isimlerden birisiniz değil mi? Üniversitede.
Onu Umur'a ve diğer öğrencilere sormak lazım.
<laughs>
Güler yüzle karşılamayı önemsiyoruz gerçekten de.
Aynı iletişim mezunlarla devam ediyor mu hocam?
Evet, kariyer gelişim ve mezunlarla ilişkiler ofisimiz var. Mezunlar Derneğimiz var. Dolayısıyla aslında mezunlarla da güçlü bir bağımız var. Şöyle de bir programımız var. Mezun mentor dediğimiz, mezun olmuş üniversitemizden ve üniversitemizde bugünlerde okuyan öğrencilere mentorluk yapan, onların kariyer gelişimlerine rehberlik eden mezunlarımız var. Onları da yine bir takım eğitimlerden geçiriyoruz. Mentorluk yaparken nelere dikkat etmesi gerektiğini ziyadesiyle önemsiyoruz. Dolayısıyla yaklaşık 125'ti sayısı sanırım. Yeni yeni başladığımız bir program ve mezun mentor dediğimiz kariyerine bugünlerde devam eden ve üniversitemizden mezun olmuş öğrenci arkadaşlarımızdan arkasından gelen nesillere destek olması için rehberlik ediyoruz. Böyle bir güçlü bağ da aslında kurduk ve bunu.
Mentörlük herhalde öğrenci iş dünyasını hazırlamadaki en önemli unsurlardan bir tanesi değil mi? Çünkü onların zaman kaybetmesini bir kere engelliyor her şeyden önce.
Evet, süreç kaybı bizim için çok zaman kaybı dediğiniz süreç kaybı. Mesela bir şey öğrenene kadar, örneğin bizim kampüsümüz çok büyük.
Dersin yapıldığı yeri ilk günden o aslında göstermesini sağlıyoruz. Biz geçen sene oryantasyon programında bir orienteering programı tasarladık. Yaklaşık 15 tane istasyondan oluşan.
Çok keyifli bir etkinlik hocam o.
Evet, dolayısıyla yani yaşayarak bu büyük kampüste en bilinmesi gereken, örneğin revir nerededir? İşte spor tesisleri nerededir? Derse havuz nerededir?
Havuz nerededir?
<laughs> Ne bileyim hani kulüplerin gibi <laughs> hani bazı böyle lokasyonlar, çünkü kampüs o kadar büyük ki işte genelde derslerin yapıldığı, okuduğu bölümün derslerinin yapıldığı sınıfların nerede olduğunu keşfetmesini istediğimiz böyle bir yaşayarak öğrenme prensibine dayalı bir oryantasyon programı da tasarladık.
Çamlık nerededir?
Aslında ilk günden uyumu o anlamda destekledik.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Süremizin sonuna geldik. İnanmayacaksınız ama <laughs> zaman su gibi aktı.
Gerçekten.
Sevgili Umur Kervancıoğlu, gerçekten sana hayat yolunda başarılar diliyoruz. Tabii ki çok kıymetli hocaların zaten var. Güzel bir üniversiten var her şeyden önce. Her zaman yanında olacağına eminim. Ama tabii yine kararı sen vereceksin. Umarım hayat yolculuğun başarılı olur. Aldığın eğitimi ve tecrübeleri hayatına yansıtabilirsin. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Çok sağ olun.
Biz de memnun olduk.
Ne demek, rica ederim.
Sağ olun.
İlk bölümün konukları Yeditepe Üniversitesi Öğrenci Dekanı Doçent Doktor Bülent Kılıç ve Umur Kervancıoğlu'ydu. Yine Yeditepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisi. Aynı zamanda da Modern Birleşmiş Milletler Model Birleşmiş Milletler Kulübü Genel Sekreteriydi.
Model.
Her ikisine çok teşekkür ediyorum. Eğitim Merkezi'ne şimdi kısa bir ara veriyoruz. Ardından tekrar birlikteyiz. Eğitim Merkezi'nde şimdiki konuğumsa Self-Made Human International Akademi Genel Müdürü ve aynı zamanda psikolog, yazar Emrah Yolaç. Emrah Yolaç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Turgut Bey.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Bugünlerde nasıl olursa, değil mi?
Biraz öyle, biraz öyle. Ama hani kendi kontrol alanımızın içinde olup olmayanları iyi idrak ettiğimiz zaman başa çıkabilecek potansiyel var.
Peki. Neden buradayız, sizinle konuşuyoruz? Çünkü siz iş dünyasında birçok markada eğitimler veriyorsunuz. Gerek yönetici kademesinde, gerek çalışan kademesinde. Şu anki hayatımız, bu düzen iş dünyasında nasıl karşılanıyor?
Herkes tabii ilk şokla beraber bir bocalama evresi yaşadı. Daha sonra yavaş yavaş durumun flu halden netleşmesiyle birlikte adaptasyon yeteneğimizi hatırladık hep beraber. Kurumsal dünyada da bu oldu. Uzaktan çalışma modellerine bir anda geçildi. Hem eğitim dünyasında hem kurumsal dünyada, iş dünyasında insanlar mesafe araya girmiş şekilde birbirlerine dijital kanallardan ulaşmak durumunda kaldılar. Tabii Bu çok kültürle dedike bir konu. Neden derseniz bizim kültürümüzde dokunmak çok önemlidir, temas çok önemlidir. Akdeniz toplumuyuz biliyorsunuz.
Hocam kendimizi eksik hissediyoruz karşımızda biri olmayınca konuşurken. Ya da böyle koluna dokunmayınca, tokalaşmayınca, evet.
Değil mi? Tokalaşmayınca. <laughs> Kesinlikle öyle. İşte onun iz düşümü olarak da çalışma hayatında bunlar tabii etki etti. Nasıl etki etti? Beyaz yakalılarda ağırlıklı olarak şunları duyuyoruz ve gözlemliyoruz çevremizde, iş ortaklarımızda da daha fazla çalışıyoruz demeye başladılar. Tabii bu bir aslında
Patronlar için çok mutlu edici bir sonuçmuş bu hocam. Uzaktan iş yapma modeli çalışanı daha mı çok çalıştırıyor?
mesafe nedeniyle kaybedilen zamanı ortadan kaldırdığımız için evde hemen aslında temel ihtiyaçlarımızı giderdikten sonra çalışmaya başlamak bir anlamda verimliliği arttırabilecek bir paterni var. Ancak diğer taraftan da bu bir zorunlu tercih olduğu için aslında tercih de dışarıda bırakılıp bir zorunluluk durumu olduğu için evet, evden çalışmak çok güzel ideası bir anlamda aslında tarihe karıştı diyebiliriz. Çünkü insanların sosyo-kültürel ve ekonomik durumu ve eğitim seviyesi birçok açıdan evde çalışmaya uygun olmayabilir. Birincisi okullar kapalı, çocuklar evde, kapıyı sucu çalıyor, çocuk benimle ilgilen diye ebeveynlerinin yanına geliyor. Dolayısıyla aslında daha çok çalışıyoruz durumunda kalan çalışanlar aslında uzakta kaldıkları için verimlilik kontrolü odaklı olarak bu durumu yaşıyorlar. Yani tırnak içerisinde bizim eskinin Covid-19 öncesinin dinamikleriyle bugün Covid-19 aslında içindeki dinamikler taban tabana ayrışmış durumda. Dolayısıyla bizim şu anda dijital yetkinlik setleri ve gelişimle ilgili geleceği hazırlamamız gerektiği gerçeğiyle tam anlamıyla yüzleşiyoruz ve bu manada aslına bakarsanız Turgut Bey, mesafelerden kaynaklı olan açık diyelim, insanların birbirine daha fazla güvenmesi ihtiyacını ortaya çıkarttı. Dolayısıyla mesafenin arttırdığı diyalogsuzluk ve temasın kesilmesi bir diğer taraftan da güvensizliği getirdi. İş dünyası için bu çok önemli tabii. Çünkü uzaktan ekip yönetebilmek aslında kontrolünüzü kaybetmiş gibi hissettiren bir gerçek.
En korkulan noktalardan bir tanesi değil mi bu aslında patronlar için veya idareci için?
Ya da tabii ki kesinlikle öyle. Bu bakımdan şu anda her şeyi sorguluyoruz aslında. Evet, daha fazla çalıştığını hissediyor çalışanlar ama bir diğer taraftan da eğitim sistemimizin ve şu anki iş dinamiklerinin aslında dijital dönüşüm normlarına çok uygun olmadığını da gelişimsel olarak görmüş olduk. Ne yaptık? Hemen hızlıca adapte olduk.
Ama bana sorarsanız bizim özellikle iletişimle ilgili ve dijital dönüşümle ilgili yetkinlik setleriyle babında reformlara ihtiyacımız var. Nerede? Aslında ana sınıfından, hatta ailelerden başlayarak mezuniyet sonrasında görev alacağımız şirketlerin iş modellerinin içerisine kadar. Biz de kurumsal tarafta aslında bu eğitim dünyasındaki tırnak içerisindeki açıkları kurumsal dünyada tek konuda uzmanlaşmış ve aslında sanayi devrimine göre yetiştirilmiş, yetişmiş insanları geliştirmek adına kendimizi adamış durumdayız ve yoğun çalışıyoruz.
Anlıyorum ki sizinle konuşmak için daha fazla zamana ihtiyacımız var. <laughs> Ama bugünlük <laughs> süremizin sonuna gelmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum Emrah Yolaç geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eğitim Merkezi'nin son bölümündeki konuğum Self-Made Human International Academy Genel Müdürü ve aynı zamanda psikolog, yazar Emrah Yolaç'tı. Kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Lütfen evde kalın, bilim insanlarının söylediklerine kulak verin. Çünkü önce kendimizi, sonra sevdiklerimizi korumak için yapmamız gereken tek şey ve en önemli şey evde kalmak. Lütfen evde kalın, sağlıkla kalın. Haftaya cumartesi saat 11'de tekrar birlikte oluncaya dek ben Turgut Özay sizlere sağlıklı günler diliyorum.